Mekke'nin Fethi. Yaptıkları çeşitli ihanetlerden sonra korkuya kapılan Mekke devletinin lideri Ebu Süfyan, anlaşmayı yenilemek ve devletini Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme karşı emniyete almak için Medine'ye gitti. Fakat hiç kimse kendisine yüz vermediğinden ümitsiz bir halde Mekke'ye geri döndü. Mekke devletinin bu ihanetine karşı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem harekete geçti ve ordusunun hazırlanmasını emretti. Ordu hazırlanıyor fakat nereye sefer yapılacağını bilmiyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke için hazırlık yaptığını aile efradına bile söylemedi. Çünkü o Mekke devletini gafil avlamak istiyordu. En yakın arkadaşı olan Hazreti Ebubekir radıyallahu anh bile nereye gidileceğini bilmiyordu. Ancak ordunun hareketine bir iki gün kala Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'ye gidileceğini söyledi. Ramazan ayının sonunda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem on bin kişilik ordusuyla hareket etti. Bu arada Mekke devleti her tarafa casuslar gönderdiği halde İslam ordusunun nereye gitmek istediğini bir türlü öğrenememişti. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'ye yaklaşınca o sırada Müslüman olmuş olan amcası Hazreti Abbas onlarla görüşmüş, İslam ordusunun savaşla Mekke'ye girmemesi için çareler aramaya koyulmuştu. O, Mekke devleti adına birilerinin Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme giderek aman dilemesini arzu ediyordu. Çünkü biliyordu ki İslam ordusu Mekke'ye savaşla girecek olsa Kureyş'ten hiç kimse kurtulamayacaktı. Bir gece Hazreti Abbas Ebu Süfyan'a rastladı. O sırada Mekke'yi çevreleyen dağlarda binlerce ateş yakılmıştı. Hazreti Abbas ateşlerin İslam ordusuna ait olduğunu söyleyince korkusundan dona kalan Ebu Süfyan, "Peki ne yapacağız ya Abbas?" Hazreti Abbas ona şu cevabı verdi. "Vallahi seni yakalarsa boynunu vuracak. Benimle beraber şu katıra bin de seni Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme götüreyim, aman dile" dedi. Bu şekilde Ebu Süfyan, Hazreti Abbas'la beraber Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gitti. Gece karanlığında Ebu Süfyan'ı fark eden Hazreti Ömer radıyallahu anh, onu öldürmek istediyse de ancak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin çadırında onu yakalayabildi.
Artık yapacak bir şey kalmayan Mekke lideri Ebu Süfyan Müslüman oldu. Onun bu teslimiyetine karşı Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle emretti. Yarın Mekke fethedildiğinde Ebu Süfyan'ın evine giren, evine kapanıp kapısını kapatan ve Kabe'nin yanına sığınan herkes hayatından emin olacaktır. Daha sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Abbas'a şu emri verdi. Ebu Süfyan'ı yanında tut ve Mekke'ye salma. Onu vadinin en dar yerine yerleştir de İslam ordularının Mekke'ye girişlerini seyretsin buyurdular. Hazreti Abbas da Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin emrini yerine getirerek Ebu Süfyan'la dar bir geçide yerleşti ve İslam ordularının Mekke'ye girişlerini hayretler içerisinde seyrettiler. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ordusunu gerektiği şekilde tanzim etmiş, komutanlarını ona göre seçmişti. Bölük bölük girmeye başladılar Mekke'ye. Müşriklerin Müslümanlara yasakladıkları Mekke, şehirlerin anası Ümmül Kur'a Mekke, İnsanoğlunun yeryüzündeki ilk durağı Mekke, Allah'ın evi Kabe'yi vadileri arasında saklayan Mekke. Fetholundun işte. Ebrehe ordusundan kurtulduğun gibi kurtuldun şirk ordusundan. Bağrında insanları sömüren aristokrasi yerle bir oldu. Allah orduları geliyor. Seni put heykellerinden temizlemeye geliyorlar. Sen de Allah'ın ayetlerini tatbik etmeye. Bugün tağutlar kahrolacaktır. İslam'dan kaçan dal kavukları, yardakçıları kaçacak delik arayacaklardır. Bütün bu olup bitenlere düne kadar müşrik toplumun müşrik başkanı olan Ebu Süfyan sadece bakıyor, şirkin yıkılışını seyrediyor, teslim oluyordu İslam'a. Kendisine şehre giriş izni verilip Mekke'ye giren bir zamanların tağutu kavmine ancak şunları söyleyebiliyordu. Ey Kureyş! Bu gelen Muhammed'dir ve ona karşı koyma imkanımız yoktur. Ebu Süfyan'ın evine giren, kendi evine kapanıp kapısını kapatan ve Kabe'nin yanına hareme sığınan hayatından emin olacaktır. İslam orduları değişik kollardan Mekke'yi fethettiler. Müslümanlar coşku içerisinde Allah'ın evi Kabe'ye koşuyorlardı. Bu sırada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Zü-Tava'ya gelmişti.
Bir yandan Mekke'ye, öbür yandan da kaçışan insanlara bakıyordu. Bir zamanlar ona ve sahabesine her türlü işkenceyi yapan insanlar bir an önce evlerine ya da hareme girebilmek için birbirlerini ezerek koşuyorlardı. İslam ordusuysa vakarlı bir şekilde şehri teslim alıyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu manzarayı uzun uzun seyretti ve Rabbinin kendisine verdiği bu fethe şükretmek için başını eğdi. Önüne baktı. İnsanın en tehlikeli anıydı bu. Yaptığı bir işi kendisinin başardığı zehabına kapılmak. Halbuki o öyle yapmadı, tevazunun en güzeliyle başını eğdi ve "Ya Rabbi, bütün bunları yapan sensin" dedi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'yi fetheden askerlerine şu emri verdi. Size karşı koymadıkları müddetçe hiç kimseyi öldürmeyeceksiniz. Fakat bu emri verdikten sonra bazı isimleri sayarak onların müstesna olduğunu söyledi. Ebu Cehil'in oğlu İkrime gibi bazı Mekkeliler karşı koymak istedilerse de Müslüman askerleri buna fırsat vermedi. Özellikle Halid bin Velid fetih hareketini çok güzel kontrol ediyordu. Böylece kan dökülmeden Mekke teslim oldu Müslüman askerlerine. Halid bin Velid şöyle haykırıyordu: Ey Mekkeliler! Peygamberimiz şehri teslim almıştır. Yapacak hiçbir şeyiniz kalmamıştır. Allah'ın evi Kabe'ye sığının diyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'ye girince doğruca Kabe'ye gitti. Allah'ın evine, son dinin kıblesine kavuştu artık. Bilal'e Kabe'nin duvarına çıkarak ezan okumasını emretti. Tıpkı Müslümanlar gibi, tıpkı Mekke gibi Allah'ın evi de kurtulmuştu. Bilal ezan okumaya başladı. Allahu Ekber, yalnız Allah büyüktür. Böyle bir şeyi duymamışlardı Mekkeliler. Bilal'in Allahu Ekber sesleri Mekke vadisini çınlatırken duvarları çatır çatır yere yıkılıyordu şirkin. Allahu Ekber, Allah en büyüktür. Allah'ın iradesi üzerinde bir irade yoktur. Her şey ve herkes ona muhtaçtır. Artık Ebu Cehillerin, Ebu Leheb'lerin değil, Allah'ın peygamberleri vasıtasıyla gönderdiği din geçerli olacaktır. Bilal ezan okumaya devam ediyor. Mekke'yi fethedip teslim olma ezanıydı bu. Ezandan sonra Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hacerül Esved'i istilam ederek, yani ona dokunup selamlayarak Allah'ın evi Kabe'yi tavaf etmeye başladı.
Tavaftan sonra Kabe'nin kapısında durarak Mekkelilere şöyle seslendi. Allah'tan başka ilah yoktur. O tektir ve ortağı yoktur. Allah vaadinde durmuştur. Kuluna zafer nasip etmiştir. Yalnız başına bütün hizipleri mağlup etmiştir. Ey Kureyş! Allah sizden cahiliye gurur ve kibrini kaldırmıştır. Ataları yüceltmeye son vermiştir. İnsanlar Adem'den ve Adem de topraktandır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şu ayeti okuyarak sözüne devam etti. Ey insanlar! Gerçekten biz sizi bir erkek ve bir dişiden yarattık ve birbirinizle tanışmanız için sizi halklar ve kabileler kıldık. Hiç şüphesiz Allah katında en üstün olanınız, takvaca en ileri olanınızdır. Hakikaten Allah her şeyi bilen, her şeyden haberdar olandır. Ve bundan sonra şunu ekledi. Size ne yapmamı bekliyorsunuz ey Mekkeliler? Ve hemen ardından gidin serbestsiniz dedi. İslam peygamberinin ahlakı buydu. Kendisine zulmedeni, onu yurdundan sürgün edeni o affediyordu. Şahsına ait intikam duygusu taşımamıştı diğer liderler gibi. Zulüm yoktu onun lügatinde. Allah için sevmek ve Allah için buz etmekten gayrı. Mekkeli müşrikler Kabe'nin içini dışını put heykelleriyle doldurmuşlardı. Hem Kabe'ye Allah'ın evi diyorlar, hem de Allah'ın evi dedikleri yeri başkasına ait put heykelleriyle donatıyorlardı. Şirk buydu işte. Onlar Allah'ı inkar etmiyorlardı. Onlar Allah'ı tanıdıkları gibi ilahlaştırdıkları bazı kimselerin put heykellerini yaparak onların kurallarına göre hayatlarını tanzim ettiklerinden müşriktiler. Allah'a inandıkları halde onun ayetleriyle değil, putlaştırdıkları kimselerin düzenleriyle yürüyorlardı. Allah'ın Resulü buna son verdi. Elindeki asayla put heykellerine işaret ediyor ve Müslümanlar anında parçalıyorlardı putları. Her seferinde de şu ayeti okuyordu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Hak geldi, batıl yok oldu. Batıl yok olmaya mahkumdur. Bu şekilde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem teker teker bütün put heykellerini parçalayarak Mekke'yi kurtardı sömürü aletlerinden.
Artık hiç kimse ilahlaştırılmış olan insanlar adına toplumu sömüremeyecekti. Sadece heykelleri değil, Kabe içine yapılmış olan bütün resimleri de imha etti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Böylece put heykelciliğine son verdi. Sanki put kırma seferberliği başlatmıştı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Nitekim fetihten hemen sonra Halid bin Velid'i Uzza putunu kırmaya gönderdi. Uzza'yı yüceltenler kendini koruması için heykelin boynuna bir kılıç astılarsa da fayda vermedi. Halid heykeli paramparça ederek geri döndü. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem put heykellerine karşı amansız bir mücadele başlattı. Halid'i Uzza putunu kırmaya gönderdiği gibi Amr bin As'ı da Huzeyl'in putunu kırmaya gönderdi. Huzeyl'in putunun başında nöbet tutan bekçiler mani olmak istedilerse de Amr bunun bir taş parçası olduğunu, bundan başka herhangi bir faydası ve zararı olmayacağını söyleyerek putu parçaladı. Put heykelinin kendisini bile korumaktan aciz olduğunu gören nöbetçiler orada Müslüman oldular. Aynı gayeyle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Sa'd bin Zeyd'i Menat putunu kırmaya gönderdi. Sa'd putun bulunduğu müşellele varıp put nöbetçilerini ve bakıcılarını öldürdükten sonra putu kırdı ve geri döndü. Böylece bütün putlar hak ettikleri sona ulaşmışlardı. Allah İslam'ı ve Müslümanları izzet ve şereflerine sahip çıktıkları için muzaffer kılmış ve şirk düzenini yerle yeksan etmişti.